Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yüksek prodüksiyonlu bir video ile beraber karşınızdayız. Bu videoda burada gördüğünüz pembe kıyafetli küçük kızla birlikte bir yarışma yapacağız. Eğer yarışmayı kazanırsa bu gördüğünüz oyuncaklarla dolu odada istediği bir şeyi alıp gidebilecek. Bakın bir adet prenses kalesi bile var. Ama yarışmayı kaybederse eğer bizim hazırlamış olduğumuz alüminyum folyoya sarıp onu kızarmış tavuğa dönüştüreceğiz. <laughs> Merhaba küçük kız. Kuralları duydun mu? Yarışmak istiyor musun? Bu arada yarışmayı anlatmayı unuttuk arkadaşlar. Yarışmamız şu. 10 tane renkli top alacağız. Sonra da buradaki deliklere atmaya çalışacağız. Eğer 10 tane toptan 5 tanesini atmayı başarırsa kazanır. Ama başaramazsa kızarmış tavuklar gelsin. Şimdi o zaman yarışmayı başlatıyoruz. Ama hey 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 küçük kız, oraya geç. O dibine kadar gelmişsin. Oradan bebekler bile atar. Arkadaşım <laughs> kenara gel. Buraya gel. Buradan oraya atacaksın. Bak şöyle. Oo, ben bir tane attım. Neyse şuradakileri çıkartayım ben. Sonra kimin kazandığı anlaşılır. Arkadaşım hey, şuraya geçer misin? Oradan atacaksın. Arkadaşlar bu kız hile yapıyor ya. İyice yaklaşır mısın? Hile yapıyorsun. Sen benim dönüşüm silahlarımı görmemişsin herhalde. Seni köpeğe dönüştürmemi ister misin? Bu kız benden de kötü çıktı. Bize saldırıyor, olamaz. Yarışmayı kaybedeceğini anlayınca bize saldırmaya başladı. Birinci atışını başarıyla tamamladı. Girdi. Bir tane attı şu anda. Hey yaklaşma yaklaşma. Hadi. 7 atış hakkı kaldı. 6 atış hakkı kaldı. Sadece bir tane girdi. Oo, ikinciyi de attı. 4 atış hakkın kaldı. 3 atış hakkın kaldı. 2 atış hakkın kaldı. 1 atış hakkın kaldı. Son atış bu. Ve 3 tane soktun. Yani kazanamadın. 5 tane sokman gerekiyordu. Şimdi dur dur. Şimdi ben atacağım arkadaşlar. Arkadaşım. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Eğer ben kazanamazsam bir hak daha vereceğiz. Bir yarışma hakkı daha vereceğiz sana. Tamam mı? Şimdi çekilirsen oraya ben geçeyim. Çünkü ben yarışacağım. Ben de buradan karşıdaki hedefi vurmaya çalışacağım. Oradan çekilirsen daha rahat atışlar yapabiliriz. Atıyorum arkadaşlar şimdi.
Tam yaklaş.
Arkadaşlar bakın. Yaslanmışım buraya, tam yaklaş diyor. Atıyorum. Birinci atışım.
Birinci atışım girdi. İkinci atışım. İkinci atışım da girdi. Üçüncü atış. Üçüncü atış girmedi. Dördüncü atış. Dördüncü atış girdi. Şu anda 3 tane atmayı başardık. Beşinci atış. Beşinci atış da girdi. 4 tane attık. Son 5 atış kaldı. Ama bunu atarsam kazanıyorum. 1, 2, 3. Ve bunu da başarıyla tamamladım. Bu ne anlama geliyor? Ben kazanınca ne yapacaktık ya? Ben kazanırsam benim dediğim olur. Seni kızarmış tavuğa dönüştüreceğiz şimdi. Hileyi kes. Hile yapmayı kes. Aa, çok yoğun ateş altındayız arkadaşlar. Ah, atışlardan son anda kurtulduk. Bu arada o yaramaz kız nereye gitti? Onu bir bulursam yapacağımı bilirim ben. Onu kızarmış tavuğa dönüştüreceğimiz folyoyu yanımızdan ayırmayalım. Şu çadırın içine koyalım. O küçük kızı kandırıp buraya getirmeye çalışacağım. Ona diyeceğim ki bu çadırı sana hediye edeceğim diyeceğim. Çadırın içine girdiği zaman da onu folyoyla sarıp kızarmış tavuğa dönüştürme büyüsü yapacağız. Of, nereye kayboldu bu? Trambolinin içinde misin yoksa? Az önce bana top atıyordu. Çok fazla top attığı için kafamı çevirdim. Bir baktım ortalarda yok. Yoksa Prenses Kalesi'nin arkasına mı saklandın? Koltukların arkasında da olabilir. Kalenin altına bakalım. Hayır, burada değil. Olamaz. Kaleyi yıktık. Çadıra az önce baktık. Çadırda değil. Bu koltuğun arkasında mısın? Burada da yok. Nasıl? Nasıl aklıma gelemedi? <laughs> Harika bir yere saklanmış. Olamaz. Atışlara devam ediyor. Aa, karnımdan vurdu. Aa, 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 yüzüm. Aa, videoyu durdurdum, tamam, ateş etme, ateş etme.
Rüyanda görürsün.
Aa. <laughs> Yeter yeter. Aa, aa, elimi kırdım. Arkadaşlar bu beni salmıyor. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buradan <laughs> çıkmam gerek. Videoya daha fazla devam edemeyeceğiz. Çok fena atıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.